Merhaba çocuklar. Bugün TRT Okul'daki İngilizce dersimizde geçmiş zamandan bahsetti. Gramer olarak bir üzerinden geçmek istedim. İlk önce past form of to be, yani to be fiilinin geçmiş zamanını öğreneceğiz. To be ne demekti? Am, is, are demekti. Bunlar present form'du, yani geniş zamanda kullanılıyordu. Biz bunları geçmiş zamana çevirirken am, was oluyordu olumlu cümlelerde. Is, was, are, were. Olumsuz cümlelerinde ise am, wasn't, is, wasn't, are, weren't şeklinde karşımıza çıkıyor. Olumlu cümlelere gel. Önce olumlu cümleleri inceleyelim. I was at home yesterday. Ben dün evdeydim. I öznemiz, was yardımcı fiilimiz, at home object dediğimiz nesnemiz, yesterday de time expression dediğimiz zaman zarfımız. Olumlu cümlelerde formülümüz bu şekilde. Yani ilk önce özneyi yerleştireceğiz. Daha sonra was, were hangi yardımcı fiil kullanacaksak özneye göre seçeceğiz. Daha sonra nesnemizi yerleştiriyoruz. Daha en sona da zaman zarfımızı yerleştiriyoruz. Olumlu cümlenin formülü budur. Olumsuz cümlede ise she wasn't out last weekend. O geçen hafta sonu evde değildi. Öznemiz she, wasn't, wasn't ve weren't şeklinde öznemize göre seçiyoruz yardımcı fiilimizi. Out nesnemiz, last weekend'de zaman zarfımız. Olumsuz cümlenin formülü de bu şekilde. İlk önce öznemizi yerleştiriyoruz. Sonra öznemize uygun yardımcı fiili seçiyoruz. Wasn't ya da weren't. Out nesnemiz. Daha sonra da zaman zarfımızı yerleştiriyoruz. Soru cümlesini görelim. Soru cümlesinde ise yardımcı fiilimiz bu sefer başa geldi. Were you happy 2 hours ago? 2 saat önce mutlu muydun şeklinde bir cümlemiz var. Olumsuz cümlede was ve were yardımcı fiilimiz başa geldi. Daha sonra öznemiz, daha sonra nesnemiz, en sona da zaman zarfımız geldi. En sonda ise WH question'larımız var. Bunlar nelerdi? Ben bir tanesini kullandım. Where, when, why, which, how, how often gibi bunları öğrenmiştik. Ben bir tanesini kullandım formülü öğretmek için. Where were they last week? Onlar geçen hafta neredeydiler?
İlk önce WH question'ımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra öznemize uygun yardımcı fiilimiz hangisi ise was ya da were. Daha sonra öznemiz, daha sonra da zaman zarfımız geliyor. Bunlar geçmiş to be fiilinin geçmiş zamandaki olumlu, olumsuz, soru, WH question dediğimiz W ve H ile başlayan sorularımız.